Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nurullah ALıÇ, hoş geldiniz. Maçımızın yeni sesinde Rigas Galatasaray'ımızın maçı Avrupa Ligi'nde maç skorum 2-0 kazanır diye düşünüyorum. Galatasaray'ımız.
Maçın hakemi Filip Glova, Icardi, oyuncularımız ve Rigas SKoLa takımı birlikte sahaya çıkıyor. Osimhen ve Ziyech sakatlıkları nedeniyle Galatasaray kadrosunda yok. Sevgili izleyiciler, Muslera cezalı. Bugün 2'de 2 yapıp İstanbul'a dönmek istiyoruz. Maçın hakeminin ilk düdüğünü bekliyoruz artık. Slovak hakem Filip Glova. Maç başlıyor. Rigas SKoLa Galatasaray maçı başlıyor. Başarılar Galatasaray. Kaan Ayhan şimdi rahatsız etti onu. Davinson Sanchez birebir. Kouadio. Torreira dokunamadı.
Abi yapmayın şunu ya.
Tehlikeli geliyor. Ev sahibi Ikanuyek çevirdi. Şut son anda müdahale Jakobs.
Yapmayın abi, ne yapıyorsunuz ya?
Tehlikeli geldiler.
Aynen. Hata yapmayın abicim ya.
Çok tehlikeli geldiler.
Allah'ım İsmail Yakosma.
Yunus Akgün taşıdı topu. Jakobs soldan kaçtı. Jakobs'a gönderdi.
Hadi.
Jakobs getiriyor topu.
Yapma işte.
Jakobs kaleci çıkardı kafa ve top dışarı gidiyor, korner.
Yapmayın be.
Bu kez de biz geldik Jakobs.
Allah Allah.
Yunus Akgün. Yunus kalabalığın içinde, Yunus çıktı oradan.
Ver. Ver.
Nefis çıktı. Yunus Akgün iyi gitti.
Hadi. Hadi oğlum.
Yunus Akgün gidiyor.
Hadi.
Verdi pasını. Barış bir kez daha Yunus.
Hadi.
Yunus geçti rakibini. Çevirdi arkaya.
Hadi.
Icardi kafa ve gol!
Gol! İşte bu be. Bu.
Gol, gol, gol!
Bu.
Mertens! Galatasaray'ın golü geliyor. 12. dakikada geliyor. Mertens'e geliyor. 1-0. İnanılmaz şeyler yaptı Yunus Akgün. Bakın 4 futbolcunun arasından çıkıyor. Beşincisi. Sonrasında Barış'a. Ondan yine Yunus'a. Yunus çeviriyor topu. Icardi kafa ve Mertens. Şimdi atan yönünü sağ tarafa çevirdi. Çok iyi pas attı.
Hadi oğlum. Hadi Barış.
Barış Alper indirdi.
Vur.
Yunus aldı topu. Yunus Akgün yerde kaldı.
Vur.
Yunus Akgün.
Ya hocam ya.
Maçın hakemi kartıyla geliyor Yunus'un yanına.
Ya ne adam ya? Gözünü görmüyor hakem ya.
Yunus Akgün şimdi pasını veriyor Sara'ya. Gabriel Sara getirdi topu.
Ve
Gabriel Sara yaptı ortasını.
abi yapma işte be.
Barış Alper kaleci oldu.
Be. Ah be.
Barış Alper. Yunus Akgün yine zarif hareket.
Şansa bak ya.
Sara kesiyor.
Bu ne ya?
Barış Alper kafayı vuruyor. Ondoa zor çıkardı. İkinci gole yaklaştık.
Ve
Davinson Sanchez yine kazandı. Yunus'a gönderdi, kaleci çıktı kalesinden.
hadi Yunus.
Yunus Akgün, Yunus Akgün, Yunus Akgün.
Gol! İşte bu.
Harika pas ve Yunus'un gol vuruşu.
Gol be. Gol.
Galatasaray farkı 2'ye çıkartıyor. Davinson Sanchez. Öyle bir gördük Yunus Akgün'ü. O kadar güzel bir pas attı ki.
Yes be.
Herkesin bakışları altında top süzüldü, Yunus'a geldi. Yunus da gol attı. Yunus Akgün. Abdülkerim yükseldi. Davinson Sanchez rakibiyle birebir.
Ama işte.
Tehlikeli geldiler şimdi. Şut Günay.
Abi yapma işte be.
Sonrasında top ağlara gidiyor.
Yapmayın be. Ya hataya bak ya.
Ikoinex.
Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Bu ne ya?
2-1 oldu maç. İkinci golümüzün hemen ardından
Ya bilerek mi anlamıyorum ya.
Ikonex'in golüyle fark 1'e iniyor.
Bu ne ya?
Davinson Sanchez.
Abi
Şimdi orta geldi. Kafa vuruşu direkten döndü.
yapmayın be, yapmayın şunu ya.
Topu ağlarımızda 2-2.
Hataya bak ya. Ya ne biçim adamsınız abi, yapmayın şunu ya.
Rigas 2, Galatasaray 2.
Allah ya. Hiçbir kurtarmıyor bu adamı. Öf be.
Şimdi Kaan Ayhan.
Vur işte.
Kaan. Yunus Akgün.
Hadi Yunus.
Yunus Akgün.
Hadi oğlum.
Yunus ortayı yaptı. Barış Alper dışarıya.
Yapma işte be, yapmayın abi, yapmayın şunları ya.
Barış Alper Yılmaz dışarıya gitti.
Kaçırmayın be.
Yunus Akgün'ü çevirdi.
Allah Allah.
Barış Alper yandan dışarıya gitti top.
Adam mısın ya? Barış Alper abi yapma şunu ya. Gözünü seveyim ya. Bu ne ya?
Sekti Yunus Akgün'e geldi top. Yunus Akgün, Yunus gönderdi içeri Yunus.
Hadi.
Icardi yükseldi, Barış Alper orada çevirmek istedi Barış Alper dışarıda.
Yapma işte ya. Şansa bak ya. Bu ne ya? Allah Allah.
Dışarı gidiyor top.
Ne oluyor bugün ya, bu ne ya?
Ceza sahası içindeki oyuncularımız Mertens gönderdi.
Abi ne? Hızlı vursan şutlara ya.
Sara. Sara'nın pası Yunus'a.
Vur.
Yunus uzaktan denedi.
Yapma işte be.
Ondoğan'ın kucağına gitti.
Abi yapma şunu ya.
Yunus Akgün. Yunus.
Ver işte.
Sara. Batshuayi.
Hadi başlayalım.
Bir kez daha Yunus.
Vur işte.
Yerden oynuyor Yunus Mertens'e.
Ya uzun uzun şutlara be.
Mertens'in şutu dışarıya gitti.
Uzun uzun abi ya. Çok yavaş yürüyorsunuz ya.
Lucas Torreira açıyor sağ tarafa oyunu.
Yapmayın hata ya.
Barış Alper topu indirdi. Barış Alper. Barış. Hala top onda Barış. Yanında Mertens.
Ve
Mertens şimdi. Mertens çekti. Barış Alper yine.
vursana abi, vurmuyor ha.
Orta içeri. Sara'nın kafası Ondoa.
Yapma işte abi, biraz uzun şutlara be. Ya abi ya.
Etkili bir kafa vuruşu gelmiyor Gabriel Sara'dan.
Ya sana biraz uzun uzun şutlara, gözünüzü seveyim ya.
Geldi Mertens. Mertens vurdu, kaleci Ondoa.
Yapma işte. Of be.
Yaklaşıyoruz gole Mertens'le.
Hataya bak ya, bu ne ya?
Kaleci Ondoa.
Hata üstüne hata, hata üstüne hata yapıyoruz ya.
Berkan. Berkan yapma Berkan.
Ya Berkan ne yapıyorsun abi, ne yapıyorsun ya?
Osuakwu.
Ne diyor orada ya?
Top bize. Davinson Sanchez.
Adam var ya. Bakın.
Günay.
Hadi ver abi ver.
Davinson. Maç bitti.